altmış altı. Sadece iki rakam mı? Yoksa ismini anınca göklerin titrediği o zatın E B C E D mührü mü? altmış altı sayısı nedir? E B C E D hesabına göre, Allah ismi eşittir altmış altı'dır. Elif, bir, Lam, otuz, Lam, otuz, H, beş, toplam, altmış altı. Yani altmış altı, sadece bir sayı değil. İsmin özü, kudretin sembolü, zikrin matematiği. Her, YaAllah, dediğinde, dilinden çıkan altmış altı harf gibi. Kalbinden bir kapı açılır. E B C E D bir hesap değil, ilahi sırrın alfabesidir. Allah ismiyle başlayan bu sır, altmış altı sayısıyla taçlaşır. Ve bu sayı, her esmanın, her duanın anahtarıdır. Sayılar konuşur ama sadece altmış altı zikre dönüşür. Kur'an'da, Allah lafzı iki bin altı yüz doksan sekiz kez geçer. Her biri bir nur, bir titreşim. İhlas suresindeki, o Allah birdir, ayeti, aslında altmış altının ruhunu okur bize. Bismillahirrahmanirrahim, ilk harf, Elif, ilk isim, Allah ve altmış altı defa zikredilen isim, hayatın tüm kilitlerini çözer. Sabah altı sıfır altı, namaza kalktın, altmış altı harfli dualar okudun. Kalbinde altmış altı defa yankılanan o isim, Allah rızkı altmış altı harfle çağırdın. Sevdayı altmış altı kez kalbinden geçirdin. Senin ruhunun D N A'sında altmış altı yazıyor. Sen farkında olmadan, her nefeste Allah diyorsun. Bugün, kalbini ve kaderini tek bir esmaya bağla, altmış altı defa, YaAllah, YaVekil zikret. Dilini bu isimle yıka, kalbini bu isimle arındır. altmış altı. Bu sayı seni çağırıyor. Bu video buraya kadar geldiyse, senin de yolun zikre düşmüş demektir. Yorumlara, YaAllah, yaz, zikir zincirine katıl. AboneOl, kalbine rahmet, ensene nur insin. Raptiye bir sonraki video, doksan dokuz sayısının sırrı Esmaül Hüsna'nın tamamı ama oraya varmadan önce, bir altmış altı defa daha,